Arkadaşlar, kıssalarla Arapça dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Evet, bir önceki dersimizden bir cümle. Aleşşâri'i met'amun ve müsteşfen. Devam ediyoruz. Emame e m m. Emame önünde. El bey emamel beyti. Hadikatün. Hadikatün. Arkadaşlar sığmadı buraya. Şöyle gelelim. Şöyle. Hadikatün. Hadikatün. Emamel beyti hadikatün. El hadikatü vasi'atün. El hadikatü. El hadikatü. Bahçe. Vasi'atün. Ve si'atün. Fil hadikati eşcarun. Fil hadikati. Fil hadikati Eşcarun kethiratun. Eşcarun kethiratun. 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 Evet. Arkadaşlar, ale bir önceki metnimizden bir cümle. Harekeleyelim. Ale'yi artık öğrendik. Ale üzerinde. Üzerinde. Ale üzerinde. Ale şari'i. Ale şari'i caddenin üzerinde. Met'amın ve müsteşfen. Bir üzerinde var. Arkadaşlar, üzerinde var. Mekan zarfı üzerinde var. Met'amın ve müsteşfen, bir hastane ve bir lokanta var. Emame yine önünde var. Önünde. Emame. Ale harekeleri değişmez arkadaşlar. Fi yine değişmez. Burada emame önünde yer zarfı. Emamel beyti evin, evin, evin önünde var. Ne varmış? Hadigatün bahçe. Bahçe var. El hadigatü nokta koyuyoruz buraya. Cümle bitti arkadaşlar. Yeni bir cümle başlıyor. El hadigatü bu bahçe.
Şimdi bilinen bir bahçe ve elif lam takısı aldı. Harfi tarif aldı. Çünkü evin önündeki o bahçeden söz ediyoruz. El hadigatü bahçe, el takısı o bahçeyi işaret ediyor bize. Bilinen bahçe, bildiğimiz o bahçe. El hadigatü bahçe. Vasiatün geniştir. Geniştir. Fil hadigati bahçede. Fi de da veya içinde. İçinde manası verir arkadaşlar. Fil hadikati bahçede var, içinde var. Bahçede var. Fi. El hadikati neyin içinde? Bahçenin. Bahçenin içinde var. Ne varmış? Eşcarun kesiretün. Çok ağaç var. Arkadaşlar tahlil edelim. Emamel beyti evin önünde hadigatün bir bahçe var. Emamel beyti evin önünde. Hemen cümlenin ögelerini hatırlıyoruz ve değerlendirme yapıyoruz arkadaşlar. Emamel beyti fiil olmadığına göre basit isim cümlesi. Mübteda. Emamel beyti Türkçe'ye göre özne. Özne. Arapça cümle yapısına göre mübteda. Mübteda. Hadigatün Arapça cümle ögelerinden haber arkadaşlar. Türkçe cümle ögemiz olarak neyi temsil eder? Özne ve yüklem. Hadigatün yüklemi temsil eder.
Arkadaşlar görüntümüz hoş olmuyor. Evet. Hadikatün. El hadigatü vasiatün. Arkadaşlar bu tam bir mübteda haber. Basit isim cümlesi. Şimdi emamel beyti derken, ale şari'i derken, fil hadigati derken bunlar normal bir mübteda cümlesi değil. Emamel beyti isim tamlaması. Ale şari'i fil hadigati. Bunlar isim tamlamaları. Hemen el hadigati'yi inceleyelim. El hadigati tam bir mübteda haber arkadaşlar. Tekrar yazalım ve inceleyelim. Bu önemli. El hadigatu vasiatün. Bahçe, bahçe geniştir. Geniştir. Arkadaşlar üstteki cümlelerden inceleme yapalım. Sonra el hadigatü vasiatün cümlesini inceleyelim. Evet. El hadigatü fil hadigati eşcarun kesiretün. Fil hadigati. Bunlar fi kendinden sonraki ismi esire yapar. Fil hadigati gördüğünüz gibi müptedamız fil hadigati. Fi harfi ceri el hadigati kelimesini etkilediği için hadigati kelimemizin sonu esire oldu. Yine emamel beyti, emame izafet olduğu için evin önü. Evin önünde var.
İzafet olduğu için elbeyti kelimesi esire geldi. Eşcerun kesiretün haber cümlemiz. Dolayısıyla haberimiz de ötüre geldi arkadaşlar. Şimdi gelelim hadigatün vasiatün cümlesine. Arkadaşlar, tam bir müpteda. Neden? Müpteda haberin başındaki isim el takısı alır. Bu bir. Bu çok önemli. İkincisi vasiatün. Bu müptedamızdı. Müpteda, diğeri haber. Türkçe'ye göre özne, yüklem. Vasiatün arkadaşlar genelde nekre gelmek zorunda. Nekre olur, tenvin alır. Haber tenvinli olur. Müpteda haber cümlesinde müpteda harfi tarifli olur. Haber kelimemizin sonu tenvinli olur. Burada el takısı olamaz. El takısı olursa sıfat mevsuf yani tamlama olur. Dolayısıyla sıfat mevsufuna uyar biliyorsunuz. İşte sıfat konusundan müptedanın tek farkı gördüğünüz gibi haberin nekre gelmesi. Eşşâri'u yine bir örnek. Eşşâri'u vâsi'atün. Gördüğünüz gibi cadde Cadde geniştir. Geniştir. Mübteda haber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nekre ve tenvinli geldi haberimiz. Arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
كالطلبة الصغار في مراحل تعليمهم الابتدائي، يحاولون التقاط ما يستطيعون من الكلمات والتعابير العربية البسيطة كي يتعلم هؤلاء الطلبة الصينيون ولو جزءا يسيرا من لغة الضاد، علها تكون البداية للتبحر في اللغة.
也是给大家提供一个主要。